Sparta Prag Galatasaray. İlk on bir belli oldu. Okan Buruk'tan flaş karar. Galatasaray nasıl tur atlar? Galatasaray zorlu sınavda. Temsilcimiz Sparta Prag ile deplasmanda karşı karşıya. Okan Buruk ilk on biri belirledi. Galatasaray nasıl tur atlar? UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray, play-off turu rövanş maçında bu gece deplasmanda Çekya'nın Sparta Prag takımıyla mücadele edecek. Prag Letna Stadında saat yirmi üç sıfır sıfır'te başlayacak maçın hakemi İngiliz Anthony Taylor. Karşılaşma Exxen'den yayımlanacak. Galatasaray nasıl tur atlar? Galatasaray, İstanbul'daki ilk maçı üç iki kazandığı için sahaya avantajlı çıkacak. Her türlü beraberlik veya alacağı galibiyet temsilcimize tur atlatacak ve adını son on altıya yazdıracak. Sparta Prag'ın alacağı tek farklı galibiyet maçın uzamasına neden olacak. Birden farklı galibiyetlerde Çekya temsilcisi turu geçecek. Okan Buruk'un ilk on biri. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un zorlu maç öncesi ilk on biri belirlediği öğrenildi. Buruk, dünkü basın toplantısında, ilk maçta yakaladığımız bir avantaj var. İlk maç bitti, şimdi sıfırdan bir maça başlıyoruz. İlk maçtaki avantajımızı da bir kenara bırakıp, bu maçı kazanmaya odaklanacağız, demişti. Sarı Kırmızılı takımın hocasının futbolcularından yine galibiyet istediği belirtildi. Okan Buruk'un sahaya şu on biri sürmesi bekleniyor. Muslera, Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Berkan, Torreira, Kerem Demirbay, Barış Alper, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Icardi.